Hepinize selam arkadaşlar. Bugün şimdi ben arkadaşlarıma, daha doğrusu kuzenlerimin yanına geldim ve bugün kibrit oyununu öğreneceğim. Hiç oynamadım, hiç bilmiyorum. Şimdi bana öğretecekler. Gelin bakalım. Öğretecekler şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi bugün pişit oynayacağız.
Ne?
Pişik. Pişik.
Kibrit oynayacağız arkadaşlar. Kibrit de böyle böyle atarsan bu senin, bu yani sende oluyor. Ama böyle gelirse eline vuracaksın.
Au.
Eline vuracaksın.
Çok
Böyle gelirse vuramayacaksın arkadaşlar.
kafa.
Ama arkadaşlar böyle düz gelirse, düz böyle gelirse eğer, evet kral oluyoruz, sana vuramaz kimse.
Kral oluyoruz.
Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugün bunu oynuyoruz.
Bunu da atalım.
Hadi. Evet arkadaşlar, hadi.
Kuzey de oynuyor.
Dur.
Kuzey'in yerine Duru geçsin o zaman, görünmüyor çünkü.
Evet.
Ay. Kuzey biraz.
Hadi. Hadi.
Tamam, başlıyoruz.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Sopamız burada. Kuzey'in çıkması lazım arkadaşlar. Bir dakika. Evet, atıyorum. Evet arkadaşlar, sopa bende.
Kuzey.
Hadi.
Hadi.
Şimdi Duru'da. Aldı arkadaşlar sopayı. Şimdi Ceylin'de arkadaşlar.
Yerinde arkadaşlar.
Bir dakika, nasıldı? Düz gelirse bir şey. Eline vuruluyor.
Böyle gelirse. Böyle gelirse.
He, anladım.
Evet. Arkadaşlar gelişi de atacak.
Dur bekle.
Olmadı.
Hayır.
Hayır, öyle yok. Öyle yok.
Hayır. Bak böyle yaptım, düştü ya.
Düştü tabii, başta yapamazsın. Sıraya geçer. Evet arkadaşlar.
Ya Kuzey gel.
Alamadık. Hayır, bunu değil.
Evet.
Ay arkadaşlar, Kuzey geliyor önümüze.
Bunu He.
Haydi.
Arkadaşlar Kuzey çekiliyor bir dakika.
Bir dakika arkadaşlar.
Ata aldı. Kibriti.
Evet hadi başlıyoruz.
Oh, tamam.
Şimdi Kuzey gitti daha iyi.
Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz.
Kapı yine açıldı.
Evet, boş ver arkadaşlar. Hadi arkadaşlar başlıyoruz şimdi.
Arkadaşlar bana.
Hayır Evet arkadaşlar. Başlayalım. Hadi.
Ben atıyorum.
Aa dur dur da sıra. Ben attım ya.
Ha, Duru da doğru.
Ben attım. Attım ben.
Sen atmadın.
Evet tamam o zaman. Dur, öyle bir şey yok. Böyle yapamazsın. Onu dedem bile yapar. Öyle yapmayacaksın, <laughs> böyle yapacaksın. Evet hadi. Evet arkadaşlar. Öyle bir şey yok.
Ya.
Yok.
Tamam.
Sopa onda.
He. <laughs> Dur bekle ben de.
Vur eline. Eline vuracaksın.
Tamam. Çok acımadı.
Arkadaşlar ben tuvaletimi yapayım.
Aa.
Göründü mü?
Gel.
Normalde şöyle vurmamız gerekiyor ama biz arkadaş olduğumuz için vuramıyoruz. Bak böyle.
Evet.
Bak edemeyiz. Ataya bakmayın. Ataya sakın bakmayın. Ataya sakın dönmeyin.
Arkadaşlar geldim. Evet başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar.
Abi eğlenceliymiş ha.
Dur
Sapa anda.
Durun sen atma bak. Şöyle yapıyorum.
Ya ama sıra bende, sıra bende.
Dur.
Öyle yapıyorum. Bir daha yapacağım.
Dur bak böyle yap.
Evet öyle yapıyorum.
Hı.
Evet. Durdum. Sen de.
Ha ben de. Buraya alabilir misin?
Arkadaşlar Kuzey aramıza girdi. Hadi.
Arkadaşlar.
Sopa bende. Bir de şey yaptım yani.
Oo. Bay bay.
İnşallah vururum.
Ceylin alıyorum.
Kral.
Arkadaşlar kralım. Dik durdurdum gördüğünüz gibi. Oha. Öyle de yok ama.
Aa,
Ama bir daha atsın.
Arkadaşlar ben dik durdurdum o yüzden ben kralım. Bana atamazlar. Vuramazlar.
çok
Evet abi.
Sen çevirmedin.
rahatsız ediyor anne Kuzey beni. Ay Kuzey beni çok rahatsız ediyor.
Çevirdim. Dur attı ya, sıra sende.
Böyle geliyor aramıza ya.
Gel. Gel Kuzey gel. Evet arkadaşlar. Şimdi sopa bende. Sopa bende. Sopa bende.
Arkadaşlar bakın. Dik duruyor.
Ben kralım. Kralım. Kralım.
Şimdi senin krallığın bitti değil mi? Ha vuramıyorsun. Burasını yakıyor ya. Hep.
Aga be. Krallığımı kapmam.
Ben de.
Krallığımdan kapayım mı? Kapıyorum krallığımı.
Ellerim haşat oldu.
Bay bay. Alın.
Hayır.
Ben hiç atmadım.
Ben de. Bekle. Tamam. Oldu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Tamam.
Ben görünmüyorum. Arkadaşlar ben büyük olduğum için onlardan. <laughs> Evet atıyorum arkadaşlar. Aga be. Nereye misiniz?
Bana vuramıyorsunuz.
Aa! Ha vuramıyoruz ben.
Biliyorum.
Ben de.
Evet arkadaşlar.
Benim el... Aa! Oha! Haşat oldu elim.
Ya siz ikiniz aşırı şans. Bir dakika, niye alıyorsun ya? Dur. Arkadaşlar vallahi böyle duruyor az önce.
Evet arkadaşlar durdu.
Kralım ya.
Kral.
Durun krallığı bitti. Her zamanki gibi kralım. Ben taktiğini buldum bu arada.
Nasıl?
Söylemem.
Taktik.
Evet.
Aga be. Benim de bir tane taktiğim var.
Ama şuraya... Ben niye atmıyorum? Versene.
Aa evet.
Ben de.
Hadi aç.
Aa.
Aç avucunu. Oraya vurdum.
Ben çok sert vurdum.
Atıyorum.
Aa attın. Sen var ya.
İki kere attım. Bir daha kral olmak için. Oh. <laughs>
Tut tut.
Ya kral olayım. Ya kral olayım ya.
Ben de. Ben de.
Şöyle gitsin.
Kralım, kralım, kralım. Kraliçe, kral. Burada var mı? Burada.
Ya ama atamıyorum, yapışıyor elime ya.
Yapacak bir şey yok.
Ama yapışıyor elime. Böylece burada durdu. Böyle durdu az önce.
Bizim de bir şey yok. Öyle yok.
Öyle bu, böyle durmadı mı?
Sayamayız.
Ben görmedim.
Sayamayız.
Ben gördüm.
Sayamayız.
Neden?
Hiç kimse görmeden bir de öyle sayılmaz.
Ya.
Haydi. Hadi Ceylin sen de.
Ben de.
Evet arkadaşlar. Ceylin taktiği 2. Bende.
Hayır, ben taktiğimi uygulamadım az önce.
Ama siz haksızlık yapıyorsunuz. Bu haksızlık değil mi?
Ceylin'den sonra bende olur.
Ama böyle geçiyor.
Böyle gidiyoruz.
Böyle gelmesi gerekiyor. Normalde böyle geçmesi gerekiyor.
Böyle yapıyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle.
Böyle gidiyor ama senden sonra Ceylan geliyor. Şu an ben ortadayım ama. Şu an böyle gitmesi gerekiyor.
Lan gerizekalı, ben yapsam zaten yine Ceylin'e geçecek ya. Sen ortadasın.
Heh, tamam.
Öyle bir şey yok.
Ya.
Öyle bir şey yok.
Ya ama herkes istediği gibi atabilir.
Ben de.
Atabilir. Ceylin.
Ata bir şey.
Çok saçma.
Ata bir şey diyeceğim ama ben daha böyle yapıyorum. Daha böyle mi yapacağım? Elimi mi açacağım ya? Bak böyle yapıyorum ya.
Yapamazsın öyle.
Yaparım.
Atman lazım böyle.
Böyle atamam.
Git anneanneye sor. Git anneanneye sor.
Kavga olabilir. Sorun etmeyin. Yani ben bile burada. Kuzey! Merhaba de, el salla. Böyle böyle yap. Hayır. Böyle böyle yap. Buraya böyle böyle yap. Çak, Kuzey, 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 Kuzey. Kuzey beni sevmiyor. Ama her geldiğimde de bana gülüyor, bana sarılıyor. Şu anda öğrenmeye gittiler. Kuzey, Kuzey, çirkin ol. Kuzey, çirkin ol.
Kuzey çak. Çak. Yiyeceğim. Kuzey çirkin ol. Çirkin ol.
Abartmayacağım. Abartmayacağım söz. Duru. Arkadaşlar Duru yaptı. Duru bana.
Bir dakika, vallahi şöyleydi.
Arkadaşlar Duru. Bir dakika ver bir. Arkadaşlar. Arkadaşlar Duru benim tam burama attı. Burama attığında böyle geldi. Dik durdu böyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu nasıl oldu bilmiyorum ya.
Taş nerede?
Çok değişik.
Ay taş diyorum. Arkadaşlar ver de. Bilin şöyle duruyordu yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
İçinden şöyle. Ben de.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey diyeceğim. Buraya maksimum atacağız, dik durduran alır bunu. Kral alır.
Dur dur.
Ben kralım.
Çirkin ol.
Hayır, kral benim alır.
Çirkin o. Çirkin o. Çirkin o.
Kuzey, Kuzey çirkin ol.
Çirkin o.
Çirkin ol.
Hadi.
Arkadaşlar kardeşim çok tatlı. Evet arkadaşlar şöyle maksimum yazacağız şimdi. Böyle duran alır, durmayan almaz. Hadi bakalım. Of erkek.
Hadi arkadaşlar.
Alın hadi.
Verecek misin artık?
Bugün verecek misin? Öyle değil. Hayır öyle değil. Evet öyle.
Duruyordu.
Hadi ver. Hadi al.
Güzel görünüyor.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Eğer siz de bu oyunu beğendiyseniz arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Görüşürüz, ben oyuna gidiyorum.